Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Vlog çekiyoruz. Ve vlog için şimdi otopark yerine geldik. Etraf böyle. Şimdi bir inelim. İndik. Arkadaşlar. Bakın işte böyle etraf. Bence güzel bir yer. Valizleri falan taşıdık. Böyle sahalar da var. Ay takıldım, düşüyordum ya. Ben şimdi sizin için şuralara çıkacağım. Bir göstereyim size. Hoppala. Evet. Böyle bir yer. İşte böyle. Anam. Ayağımın içi kum oldu. Arkadaşlar sizin için terliklerimi feda ettim. Arkadaşlar ayağımın içi kum oldu ya. Ay. Elimde kamerayla vlog yapmak ne kadar çok zor ya. Ay. Arkadaşlar. Şimdi ben size birazdan otelimi de göstereceğim. Doğa, ne güzel bir doğa. Bakın burada bu arada park da var. Bakın şöyle arkadaşlar zoomlayacağım. Zoomlayacağım şöyle şuralara. 6x'lik şeyle. Bakın işte böyle evler var. Bakın kale var orada. Futbol oynamak için. Sağda var da. Bugün video çekemeyeceğiz burada. Belki ilerleyen günlerde bir hafta buradayız sonuçta. Tatile geldik. Bu arada söylemeyi unuttum. Ve ben düşüyordum. Terlik çıktı ayağımdan. Evet geliyoruz arkadaşlar. Durun zoom'u kaldırayım. Zoomladım her yere. Bir şey de göremiyorum zoom'dan. Bir dakika. Arkadaşlar. Ayağıma kum geldi demiştim ya. Bura nedir ya böyle? Ucu bucağı yok. İneyim mi buraya? İnersem çıkar. Ana. Sessiz olun. Ve sadece kuşa bakın. Kuş nerede? Kuş neredesin? Bakın burada arkadaşlar kuş. Kuşa bakın sadece. Bakın. Kuş. Bakın şimdi ne yapacağım. <laughs> Arkadaşlar bakın işte şimdi gidiyoruz. Kamp yerimizi hoppala çıkalım şuradan. Gidelim. Şimdi de arkadaşlar.
Vallahi billahi. Ay, örümcek ağlarına bakın. Kuş gördük bir de üstüne. Şimdi devam ediyoruz. Otelimiz için ama çok yol kat edeceğim sizler için. Çünkü 50 kilometre yürüyeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. 50 kilometre yürüyeceğiz. Bakın şimdi arkadaşlar. Ta şuraya çıkacağız. Orada bir yokuş var yani, bakın şurada. Oradan çıkacağız. Anam bir şey girdi gene ayağıma bak. Terliğime taş gibi bir şey girdi. Neyse, yapacak bir şey yok, yürüyeceğiz. Bir dakika hatta ya, bu beni rahatsız etti. Heh, tamam. Oldu. Koş. Terlikle koşabilen tek insanım herhalde. Evet. Kesin biz şimdi burada yürürken ne kadar çok yol şey olacak. Dakika gelecek. Ama etrafı göstere göstere de yol kat ediyorum işte. Vlogla yol kat ediyoruz arkadaşlar. Çok düşüyordum. Evet. Arkadaşlar. İşte bakın şurası. Zoomlayayım bakın. Şu yeşil yer. Ay ne yeşil, sarı yer. Ben körüm oldum ya. Bura değil ya. Dağ mı üstüydü? Neredeydi? Unuttum. Aynen şurada bir yerde. Evet arkadaşlar. Denize bakın, denize. Denize bakın şurada. Görüyorsunuzdur. Bembeyaz bir şey görüyorsanız o hava değil, deniz. Ama çok güzel. Bir deniz. Hı. Bakın zoomladım. İşte deniz parıldadı zaten. Evet arkadaşlar, şimdi klasik parkurumuzdayız. Parkurda yavaş olalım. Sonra kamerayı düşürmeyelim. Benden yazdırırlar. Hoppala. Hoppala. Bakın burası. Oy.
Arkadaşlar burası. Şimdi biz içeriye gireceğiz. Onun için 2 dakika beklememiz lazım. Ben böyle kamerayı kapatıyorum. Arkadaşlar. Kamerayı kapattım arkadaşlar. Arkadaşlar burayı açmamız lazım. Evet. Şimdi arkadaşlar girdik içeriye.
Ne yapalım?
Bakın şimdi. Salon burası. Bakın odalar burası. Banyo burası. Arkadaşlar. Şimdi bir de öbür oda var.
Uzaklarım var ya.
Burayı da göstereyim, video bitsin bir dakika. Bekleyin.
Benimkine tişörtte rahat sererim, bir şey olmaz.
Onun farklı sesler gelebilir. Bakın işte böyle. Neyse arkadaşlar. O zaman bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.